Evet, yeni arabalar gelmiş. Şimdi burada fiyatlarla ilgili şey vereceğim size. Kocaman bir Mercedes bayi görüyorsunuz. Hem satış yapıyorlar hem de servisi var. Elektrikler inanılmaz popüler olmuş bu arada. Her yer şarj istasyonu. Biraz gelin bakalım fiyatlarla ilgili indirim de yapmışlar. Şu kenardan başlayayım hemen. Tırcı abinin yanından. Arkadaşlar bu E-Station şurada %30 indirim var diyor herhalde. E200T 47.500 euro ama şu an üzerinde 16.855 euro indirim gözüküyor. E'nin Station'ı canavar gibi bir araba. Arkadaşlar şöyle şöyle 10 numara 5 yıldız. Avrupa'da tabii E'ler çok popüler. O yüzden şarj istasyonları şurada acayip popüler olmuş. Arkadaşlar burada da bir tane C-Class var. C'nin station'ı. C Station. Bunda da yaklaşık 15.902 euro indirim var. Ve fiyatı 48.500'e denk geliyor. 2000 motor, 200 beygir, benzinli. Yine bir tane arkadaşlar C220 dizel. Bu da 2000 cc. Bunda da tam 23.420 euro indirim var. 44.900 euro. C Station görüyorsunuz. Gene bir C Station. Yine aynısı. Bu da yine 44.920. Aynı araba. Aynı araba arkadaşlar. Bu neymiş? Bu Edition yazıyor. Bu artist bir şeye benziyor. Ha, severiz. CLA 180 Shooting Brake 2000 motor. Yok pardon. O bizim bildiğimiz değil. 1400 motor, 136 beygir. Arkadaşlar 9000 Euro'da bunda indirim var. 39.900 Euro'ya denk geliyor fiyatı. Şurada bir öf öf öf. V8 B Turbo 4MATIC. Severiz ama satışta değil herhalde bu. Arkadaşlar bu şeyde herhalde müşterinin. Müşteri EQE arkadaşlar şarj oluyor. Bunlar satışta değil. Herhalde servis arabası mıdır? Çünkü plakaları var. Tescillenmiş. Tescillenmiş bir Smart var. Özgü, orada arabalar var değil mi? Evet. Şuraya geçelim karşı tarafa.
Gençler GLC. GLC 4MATIC 3000 motor, 330 beygir. Bunda da 11.364 euro indirim var. 71.900 euroya denk gelmiş fiyatı. Canavar gibi ya. Geldi. Moralim bozulmasın. Bu C300 arkadaşlar. Severiz. Bu da tam 2000 motor. 256 beygir. 13.534 euro indirim var. Fiyatı 48.000 euroya denk gelmiş tam. Bunun. Şurada bir tane EQS görmüştüm. EQS'i de size göstermek istiyorum. Video tanıtımlarında YouTube'da falan hiç beğenmemiştim ama yakından yakından bence görmek lazım arkadaşlar. Canavar gibi bir araba. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar bu tabii pahalıdır ama buna kadar bunda da 8472 euro indirim var. 116.900 euroya denk geliyor arkadaşlar. 333 beygir. Direkt elektrikli. Full elektrik. Yani inanılmaz büyük, inanılmaz. İnanılmaz büyük. Smartları da koymuşlar. Arka taraf zaten şu anda gösteremiyorum. Arka tarafı görüyorsunuz. Bahçenin arka tarafı olduğu gibi Mercedes araçları. Orada da var. Ön tarafında esas CLA 45 AMG var arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Type R'ın belalısı. Şurada bakın şarjlıyorlar. Elektrik çok yaygınlaşmış. Gerçekten şurada her yer şarj istasyonu, şarj istasyonu. Smartlar arka tarafta arkadaşlar. Gelin bir de ön taraftan bakalım. Dün yeni S'leri falan koymuşlar. Çok güzel, çok hoşuma gitti. İnşallah evet duruyorlar. Bir tane C Station, ey yavrum CLA 45 AMG de orada. Type R'ın belalısı. Evet. C Station gençler. Güzel 235 35 R19 jantlar. Arkadaşlar bu 2000 motor benzinli 200 beygir. 17.407 euro indirimle 46.900 euroya denk geliyor. Yani sanki böyle önemsiz bir şeymiş gibi dışarıya atmışlar bu bütün arabalara. Burada yine CLA 250E var. Station. Çok tutuluyor Avrupa'da. Arkadaşlar 1400 motor, 160 beygir, benzinli, hatta benzin değil pardon hibrit yazıyor. 8225 euro indirimle 49.900 euroya denk gelmiş. Şu an inanılmaz. Ey yavrum CLA 45 AMG gençler. Severiz. Şu anda gözler yaşlı. Gözler yaşlı. Evet geliyoruz. Gerçekten güzel araba. Bakıyoruz şöyle içine. İçi de güzel. 10 numara.
4MATIC Turbo. Evet. Arkadaşlar bu da 7375 euro indirimle 66.500 euroya denk gelmiş. 388 beygir 2000 motor yazıyor burada. 4 silindir. Şu karşıda bir CLA 220 dizel var. Beyaz. Yani bu adamlar artık arabaları falan açmışlar böyle. Çok da önem vermiyorlar yani bizdeki gibi. Öyle gözüküyor yani. Buralara atmışlar böyle. 2000 motor arkadaşlar. 190 beygir dizel. 47.900 euroya geliyor. 6173 euro indirim var. Beyaz. Şöyle gösterdik. Hala devam ediyoruz bu arada. S'ler var arkadaşlar. Şimdi geleceğim. Bu modeli burada gördüm arkadaşlar. EQ. Yine EQ serisinin bu yeni demiş. Fiyat bilgisi yok arkadaşlar. Bu A mıydı? A serisinin EQ'su arkadaşlar. New Zank herhalde yeni demek. Şurada arkadaşlar bir tane CLA 200 dizel var. Yine station wagon. 2000 cc 150 beygir dizel 32.490 euro. Ay arkadaşlar S. S, S, S. S. Bunun fiyat bilgisi var mı? Yok. S severiz. Yeni diyor yalnız. Yeni S. Bu GLC mi? İşte. Yeni V8 Biturbo var herhalde. Kaç? Bunlar 600 beygir miydi? GL 350D 4MATIC. Burada V8 Biturbo. Vay vay vay. Vay. Fiyat bilgisi var mı? Yazmıyor arkadaşlar. Bu da S işte. Süper. Of, renk de süper ya. Gerçekten çok güzel. Buna da öyle bilgi koymamışlar, fiyat bilgisi, ama içerisi falan full arkadaşlar. Yani 10 numara. Şöyle detaylar. Ahşap trim. Öf, süper. Arkadaşlar vallahi herkes burada ya Mercedes ya Audi ya BMW'ye biniyor. Gerçekten çok zengin bir ülke ya. Moralim bozuldu. 3 gündür buradayım, bir de kahretsin otelde tam Mercedes'in yanında. Yani her gün böyle beynime çakıla çakıla kafama kazındı. Neyse, şimdilik Almanya'dan bildireceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.